Doğru, gerçekten Türkiye'nin en çok satılan fitili Fan sıfır altı. Fan sıfır altıyı yenilettik. Ne gibi yenilikler yaptık birazdan izleyeceksiniz. Ee, bu izleyeceğiniz videonun başını sonunu aslında çekmiştim ama beğenmedim. Çünkü bir masa sandalye karşısında çektim. Ee, o masa sandalye bize göre değil. Ee, burada sahada çekmek istedim. Yani tam böyle çalıştığımız yerlerde çekmek istedim. Hem de sizlere göstermek istedim. Burası Konya Doğanşehir. bin iki yüz daire. Konya'nın en büyük toplu konut projesi. E, bildiğiniz gibi fitil satışı da yapıyoruz. Fan sıfır altıyı yenilettik. Ne gibi değişiklikler yaptık? Sizlerden gelen böyle uyarılar dikkate aldık. O sıkıntıları giderdik. Çok memnun kalacaksınız inşallah. Birlikte izleyelim başlamaya, başlayalım izlemeye.
İlk olarak iki fitili bir elimize alalım. Bu şekilde bir ayırt etmeye çalışalım. Sağ elimdeki eski Fan sıfır altı, sol elimdeki de yeni Fan sıfır altı. İki fitil de şöyle doğramanın üstüne takalım. Bir şöyle ne gibi farklılıkları var görmeye çalışalım. Taktığım eski Fan sıfır altı, şimdi takacağım da yeni Fan sıfır altı. Tabi gerek duymasam yenisini yapmazdım. Çünkü yani ihtiyaç. Şimdi bir demo üzerinde çalışacağız. Demo özellikle böyle az basmasını istedim. Bu şekilde doğrama yani çok var ülkemizde. Bozuk menteşelerden, yani eğilmiş menteşelerden yaptım. Fitil yani kanatlar meslektaşlarım bilir, iki milim kadar basıyor. Özellikle böyle bir doğrama yaptım. Ne gibi sonuçlar alacağım diye. Şimdi hep birlikte izleyelim. Yani ne gibi sonuçlar var bakacağız. Bu şekilde köşeli olan bir doğramada sonuçlarına bakmak önemli. Yani düz bir parçada bakıp da bu fitil iyiymiş kötüymüş demek doğru değil kesinlikle. Fan sıfır altı fitillerimizi, Fan sıfır dokuzu, Fan sıfır biri bu şekilde böyle köşelerini bırakmak önemlidir. Kesmeme olayından dolayı tercih etmeniz doğrudur. dokuz buçuk milim kalınlığında yaptık ve üst düzey bir performansa sahip. Kesinlikle böyle zaten önceki Fan sıfır altıda böyle, e, yorumlardan da izleyebilirsiniz. Böyle çok güzel neticeler, çok güzel böyle, e, yorumlar alıyorduk. İnşallah bu fitilde de devam edecek. Bu şekilde bir görüntü önemli Fan sıfır altıda. Yani kesmenize kesinlikle gerek yok. Şimdi bakın, e, şurasını ölçmek istiyorum özellikle size. Bu menteşenin arasındaki boşluk. Orada dokuz milimlik bir pay var. Bu şekilde doğrama oldukça fazla ülkemizde. Buna rağmen bakın Fan sıfır altı ne yapıyor? Oradaki açıklığı kapatıyor. Bu gerçekten çok önemli bir özellik. Yani bu noktada biz bunu dikkate aldık. Ciddi derecede bir sıkıntı olduğunu gördük ve bu durumu biraz daha içe çekerek düzeltmeye karar verdik. Bu da önceki Fan sıfır altı.
Şimdi bakın. Bunun da girişi daha kolay tabii ki. Ama dediğim gibi bu yeni bir doğrama. Bu güneş gördüm açılıyor. Bakın burada. Gördünüz mü? Tam bir basmıyor şöyle yani. E, fitil temas etmiyor. E, bu şekilde bozuk doğrama var mı? Var. Yine aynı şekilde çift açılımların arkaları, yine böyle e, orta kısımları, kol kısımları böyle iyi derecede e, yedi milim. Yani bizim meslektaşlar özellikle iyi bilir. yedi milim mesafe lazım. E, o aranılır yani kesinlikle. Ona rağmen bizim fitilimiz telafi ediyor o açıklığı. Yani bunlar kanat fitili, böyle V şeklinde fitil değil. Biz zaten kesinlikle V şeklindeki fitilleri önermiyoruz. Çünkü açılırlar çok zorluyor. Bozuk olan doğramayı daha da çok bozuyor. Bunlar yani benim diğer videolarım var. Oralarda da bakabilirsiniz. Şimdi açılırda nasıl uygulayacağız? Bir yan keski ile şöyle keseceğiz. Şu şekilde kırk beş derecelik bir açıyla, bu o kadar da önemli değil yani. Göz kararı olabilir. Aynı bu videodaki gibi, görüntülerdeki gibi. Oraya şimdi güzelce uygulayacağız. Yani biz ayrıntıya önem veriyoruz. Ayrıntı nedir? Köşelerdir. Köşeler çok önemlidir. Eğer böyle sıkı sıkıya giriyorsa, böyle açılırlarda küçükse o şekilde bir işlem yapılabilir. E, kesilebilir yani. Bunda hiçbir sakınca yok. Şimdi e, bakın şimdi şöyle gösterelim. Bakın yani bir iki milim basıyor menteşeden sonra. Çünkü menteşenin erkek tarafının payı var. Arasında boşluk var. Ona rağmen yeni fitilimiz şey yapıyor. Açıklığı kapatıyor. Bu gerçekten çok önemli. Dediğimiz gibi V şeklinde fitiller e, şöyle yedi milim bir kalınlığı vardır. yedi milim kalınlığı vardır ve iki milim esneme payı vardır. Ama bu bizim Fan sıfır altı fitilimiz dokuz buçuk milim kalınlığında ve beş altı milime kadar esniyor. Bu gerçekten üst düzey bir performans. Yani bir pencereye vuran rüzgar yükü metrekare başına böyle saatte otuz beş kilometre ile esen bir rüzgar olduğunda metrekare başına e, yirmi beş kilo yanılmıyorsam öyle bir şeydi. Yani öyle bir durumda bile bu fitiller kaçırmaz. Ama o V şeklindeki fitiller zaten açılır, yoruluyor, sürekli kendini itiyor. O zaman öyle durumlarda sıkıntı verir. Evet, bakın. Yani şöyle e, kapattığımızda bu Fan sıfır altı eskisi, bakın e, lütfen şuradaki açıklığı görüyorsunuz. Bu eski Fan sıfır altıda biraz şikayet alıyorduk. Yani biz bir değişiklik yaptık mı sizlere bilgilendirmek zorundayız. Kendimizi böyle hissediyoruz.
Bakın orası da sıfır yani. Ya şimdi bu yani şu iki doğramada mesela üstteki açılır kısmı antrasit gri, alttaki vizon. Bu fitili taktığım antrasit gri. Hani e, bu ikisi de aynı marka ama ikisinin arasında bile kanal giriş e, kalınlıkları yarım milim oynuyor. Tabii ki biz böyle biraz sıkı girsin. Yani ne olur bir saat fazla uğraşırsınız. Böyle önemli değil. Zaten elinize alıştı mı böyle takmaya başlıyorsunuz. Biz de dediğimiz gibi yani bizim tüketicilere, siz değerli müşterilerimize gönderdiğimiz fitillerden ben takamadım veya bu olmadı, ben bu fitilden memnun kalmadım diyenlerin oranı binde bir bile değil. Bu gerçekten çok önemli bir oran. Bunu biz niye bağlıyoruz? Tabii ki ben yirmi yedi yıldır P V C pencere sektöründeyim. Son on yıldır da böyle profesyonel anlamda fitil takıyorum, tamirat yapıyorum. Tamirat bambaşka bir iş zaten. Burada da ne yapıyoruz? Fitilimiz termoplastik mi değil mi ona baktık. Şimdi de sahada test edeceğiz. Bu bir hastane penceresi. Eşim bir müddet hastanede yatmıştı. Yani yanında refakatçi dururken merakımdan taktım. Termal kamerayla baktım ve fitil olacak mı diye denedim. Bu bir alüminyum pencere. Pivot seri. Buraya olacak mı olmayacak mı ona bakacağız şimdi. Bu akşam saatlerinde çektim ben bu termal kamerayla görüntüyü. Çünkü çok soğuktu. Akşam böyle hastalarımıza bir zarar vermemek adına. Bu pivot pencereyi şimdi açıyoruz. Oradaki fitili bakın şimdi kontrol edeceğiz. Oraya kart vizit rahatlıkla giriyor. Gördüğünüz gibi yani rahat hareket ediyor. Orada V şeklinde bir fitil var. O V şeklindeki fitili sökeceğim. Daha sonra kendi fitilimizi takacağım. Ve yerine fan sıfır altı fitilini takacağız. Ve tekrar bir test yapacağız. Tabi bu sefer daha ince mikron oranında kağıt para giriyor mu girmiyor mu ona bakacağız. Yani kart vizitteki boşluk kalınlığı bir milim kadar bir şeydi. Ondan böyle çok daha ince olan kağıt para giriyor mu girmiyor mu ona bakacağız. Şu şekilde evet böyle montajı biraz e, şeyden arkadan taktığımız için biraz zor olabiliyor. Kalın tabii ki böyle alüminyumun da kanalları. Yani bizden alüminyum pencere içinde böyle fitil soran oluyor. Alüminyum pencerelere de yani alıp da deneyip de takanlar var. Memnunlar da. Ama bu deneme yanılma bizim böyle branşımız, uzmanlığımız P V C pencereler olduğu için biz alüminyum pencerelere tam şu fitil uygun diyemeyiz. Bu konuda hani bizden numune alabilirsiniz. Numune gönderebiliriz. Numune isterseniz tabii ki bir deneme yanılma daha böyle uygun olur.
Ya bu fitil gerçekten üst düzey bir esneme payına sahip. Şimdi bakacağız. Evet. Heh, şöyle son kontrollerini yapalım. Geçmeyen bir yeri var mı? Hepsini bitirdik. Tabii bu fitili, ya bu hastanelerde de çok ciddi derecede bir ısı şeyi var. Kaybı var. Evet. Şimdi bakıyoruz. on lira girmiyor. Neden? Çünkü dokuz buçuk milim kalınlığında çok üst düzey bir performansa sahip. Yani esneme payı çok üst düzeyde. Yine biz de hani diyoruz her zaman için böyle kapatın kapınızı, pencerenizi. Şu şekilde kilitleyelim. Böyle bakın. Para giriyor mu girmiyor mu kontrol edin. Giriyor. Bu şekilde kontrol edin. Her tarafını bir yerinden para girdi mi fitil değişmesi gerekir demektir bu. Bu testi geçemeyen pencere sınıfta kalmış demektir ve tedbirinizi erkenden alın. Tozdan, sesten, isten, soğuktan kurtulun.
Umarım yeterince açıklayıcı bir video yapabilmişimdir. Ee, böyle farklı yerlerde çekmek zorunda kaldım. Bizim tek amacımızın kesinlikle ve kesinlikle bir fitili verip de oldu bittiye getirmemek. En iyi, en doğru ürünü kullanabilmeniz adına on bir çeşit fitil satıyoruz. on bir çeşit fitil bulunduruyoruz. Bu fitillerin hepsi E P D M kauçuk birinci sınıf ham maddeden üretiliyor. Yani bizim fitillerimizi kesinlikle böyle bir yerlerde bulamazsınız. En doğru ürünü kullanabilmeniz adına çok araştırma yapıyorum. Yani fitilleri mikrometrelerle ölçüyorum, e, kapatıyorum. En böyle sorunlu yerlerde, eğilmiş doğramalarda ne kadar böyle, e, sıkıntı verdiğini gösterebilmek. Elimizden geldiği kadar sizlere böyle, e, düzgün videolar çekmeye çalışıyorum. Yapabiliyorum, yapamıyorum. Kusura bakmayın. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı özellikle çok rica ediyorum yorum yapmanızı. Ee, sizlere evlerinizde yazın serin, kışın sıcak ve gürültüsüz günler diliyoruz. İyi günler.